Yeminini ettiği gün, kurdun dişine kan o gündeydi. Ronaldo haklısın hocam demek yerine kendini kanıtladı ve zirveye yükseldi. Ben o günü hala unutamadım. Eve gelip ağlamıştım ama şimdi gülen tarafım. Bugün Cristiano Ronaldo'yu izleyebiliyorsa bu öğretmene çok şey borçlu.
Gelin. Gelin. Arada böyle aksaklıklar olabiliyor. Çingeno da çingenom, çingenom da çingenom. Görevlere bakalım. Ha, bir dakika. Telefonda konuştum. Bir, bir beş on dakika bekleteceğim. Annem beni çağırıyor. iki dakika bir iş çıktı. Geleceğim yere. Aksaklıklar bir bitmedi anasını satayım ya. Aç açtırmayacak herhalde. Geleceğim ama geri geleceğim. Hemen bir on dakikalık bir işim var. Geleceğim çünkü. Hiç olmadı. Discord'da görüşürüz. Açarım sana, yayın açarım. Veya görüntü açarım. Oradan açarsın sen. Hiç olmadı öyle yaparız zaten. Geleceğim ama geri. on dakika.